Öncelikle ko- konjonktürel dik duruş, dikili de akışına bakarak bu virüsü yenebiliriz. Vücut en çok yaşlılarda e, e, görülüyormuş. İnsanlar da taşıyıcı olarak e, genciz ama nüfusumuz, ortalama nüfusumuz yaşlılara bulaşıyor. Bu hastalık enfeksiyon riski riski barındırdığından böbrekleri iflas ettiriyor. Yani o da ölüme sebebiyet veriyor. Sonucunda millet buna biyolojik savaş demesini anlamıyorum çünkü olabilir de bir yandan da Amerika'nın planları ya da İngiltere'nin planları olabilir ama insan mantıken düşündüğünde biyolojik savaşta virüs üretemez. Çünkü bu kadar e, gelişmiş olan teknolojide bile imkansız duran bir virüsü üretmek imkansız. Doğanın ürettiği virüsler sebebiyle bu durumdayız. Aşısı da bir seneye yakın geliştirilecektir. Bu açıdan dolayı Amerika, İngiltere nüfusunun yarısı yaşlı olduğundan gidecektir. Neden diye düşünürsen çünkü içki, alkol gibi şeylerin tüketimi çok olduğundan nüfus da yarı yarıya düşecektir bunun ortalaması. Dünyada en çok içilen yerde Türkiye, Amerika, İngiltere olarak ölüm sebeplerine geçmektedir. Çünkü alkol, sigara gibi maddeler ölüm sebebidir. Virüsten e, korku sebebimiz tek bizi öldürmesiyle. Biz yaşama kaygısı duydukça virüs öldürücü sanıyoruz. Virüs öldürücü olabilir ama biz önlemimizi aldıktan sonra virüs bizi öldüremez. Bu bir biyolojik savaşta olabilir ayrıca. Düşünmemin sebepleri Amerika, İngiltere gibi ülkeler birbirinin ekonomi savaşı veriyor. Piyasalar iyice alt üst olma durumu. Altın yükseliyor, dolar yükseliyor, bir anda düşüyor. Bu ekonomik savaş da olabilir. Çünkü çağın yenilendiğini ve insanlara çip takıldığını duysanız da ilerideki teknolojide insanlara çip takılma gibi bir durum olabilir. Kendinize cici bakın konjektürellerim, sizi seviyorum.